Sevgili izleyiciler merhaba. Rana Küllük ile İşkolik programına hoş geldiniz. Konuğumuz İnsan Kaynakları Müdürü Mustafa Buğday. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk Rana Hanım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, Mustafa Buğday, e, otuz yedi yaşındayım. E, sektöründe öncü bir firma olan bir makine e, kuruluşunda e, insan kaynakları müdürü olarak görev yapıyorum. E, mesleğime iki bin on iki yılında başladım. Yaklaşık on iki yıldır e, profesyonel me-, e, meslek hayatıma bu şekilde giriş yaptım. E, bunun e, yanı sıra e, bir çocuk babasıyım. E, bu on iki yıllık süre içerisinde işte otomotiv sektörü, enerji sektörü, e, bunun yanı sıra beyaz eşya sektörü gibi birçok firmada görev aldım. E, bu şekilde söyleyebilirim.
Peki neden bu sektör Mustafa Bey?
Yani bu sektör aslında biraz, e, benim açımdan spontane gelişti. Yani bir anda kendimi bir, bu sektörün içinde buldum diyebilirim. E, yani insanları bilinçlendirmeyi çok seviyorum aslında. E, kendi kişiliğimi de, e, işime yansıtabiliyorum. Bu da beni mutlu ediyor. E, bilmedikleri konuda kişilere yardımcı oluyorum sürekli. E, tabii ki onlara yardımcı olmak da, e, hani bir onların insan kaynaklarına yönelik bir ön yargısında hani kırmış oluyorlar, e, yardımcı olduğumuz zaman. Çünkü insan kaynaklarına yönelik genel bir ön yargı var kendilerinde. E, bu süreçlerde arkadaşlara yardımcı olmak, destek olmak beni gerçekten mutlu ediyor.
Çok güzel. Peki İnsan Kaynakları Müdürü ne gibi hizmetler verir?
Yani insan kaynakları aslında çok geniş çaplı, çok geniş bir kavram. Yani bu kavramların içerisinde personel istihdamı, personel yerleştirme süreçleri oluyor. Ücret yönetimi süreçleri, performans değerlendirme süreçleri. İnsan kaynaklarının fonksiyonel olarak neyi kapsıyorsa aslında tüm bu süreçleri içerisinde barındırıyor.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özelliğiniz nedir?
Şeffaf, net ve öğretici bir yapıya sahip. Bunun yanı sıra kişisel analizim iyidir, kişi analizim iyidir. Analitik bir yapıya sahibim. Bir de personellerin her zaman bilinçlendirilmesinden yanayım. Yani soru sordukları zaman kesinlikle sıkılmadan cevap verebilen bir yapıya sahibim. Bu da yine kişinin insan kaynaklarına olan karşı bir ön yargısını yıkmış oluyor. Böyle söyleyebilirim.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Geleceğe dair şöyle, aslında E, biliyorsunuz ki dijitalleşme e, çağımızda çok gelişti. E, bu dijitalleşmeye ayak uydurmak için e, işte insan kaynakları olsun, e, diğer iş yerleri olsun, bu sürece e, bunları daha hızlı adapte edebilmek. E, bir de genç nüfusumuz artmaya başladı. E, bu nüfusun yanı sıra tabii ki bir Z kuşağı denilen bir kavram oluştu. E, bu kavramı da dikkate alarak Z kuşağının e, çok hızlı şekilde adapte olup iş yerlerinde e, fazla sirkülasyonu engellemek.
Peki kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için ne gibi özelliklere sahip olmaları gerekiyor?
Yani bu mesleği e, gerçekten ben insan kaynaklarını yapabilirim. İnsan kaynakları benim alanım olabilir. Yani iyi araştırması gerekiyor. Eğer kendi yapısal özellikleri e, ve diğer özelliklerini taşıyorsa yani bu mesleği icra edebilir. E, yani yine analitik olması lazım. İnsan kaynakları fonksiyonel süreçleri hakkında bilgisi olması lazım. Kendini geliştirdiği zaman bu alanda başarılı olabilir diye düşünüyorum.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi.
Ben teşekkür ederim.
Fakat yayınımızın sonuna geldik. Son olarak izleyiciye neler söylemek istersiniz?
Yani izleyicilerimize e, yine konuştuğumuz gibi insan kaynaklarına ait bir ön yargı var kişilerde. Bu e, ön yargı tamamen bence yanlış. E, çünkü insan kaynakları çok e, güzel bir meslek ve öğretici bir meslek. E, bir bakımdan da bir, bir köprü görevi görüyor. Aşağı e, yani alt kısımdan üst kısma kadar köprü görevi görüyor. O yüzden e, bu e, ön yargılı tavırdan vazgeçip biraz daha böyle insan kaynaklarına karşı e, bir sempatiklik olabilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.